Merhaba arkadaşlar. yirmi beş Mayıs Çarşamba on koşulu İstanbul programı. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Birinci koşu birinci altılı, on üç otuzda ikinci altılı, beşinci koşu on beş otuzda. Yorumlarıma geçiyorum. Birinci koşu dört ve yukarı İngilizler şartlı satış üç, iki bin yüz çim, yedi at start alıyor. Arkadaşlar burada ben iki atı ayıramadım. bir, beş, bir Ahmet Çelik idaresinde, beş Gökhan Koca idaresinde. Son koşularını ölçü almıyorum. bir, beş bana göre yeterlidir arkadaşlar. İkinci koşu üç yaşlı Araplar meydan bin iki yüz sentetik on at start alıyor. Arkadaşlar burada A F G'ye göre beş kere favori gelmiş, üç kere ikinci at gelmiş, bir kere sekizinci at gelmiş, bir kere de beşinci at gelmiş arkadaşlar. Burada arkadaşlar ekürüler fa favori banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Ekürüler banko. Yanına da at yazmak isteyenler öncelikle altı arkadaşlar. on, beş zaten kapalı arkadaşlar. dört ata kapalı burası. Üçüncü koşu üç yaşlı İngilizler handikap on beş, iki bin iki yüz çim, yedi at start alıyor. Arkadaşlar burada son altı koşuya göre A F G'de üç kere A F G'nin üçüncü atı, iki kere A F G'nin ikinci atı, bir kere de A F G'nin altıncı atı gelmiş arkadaşlar. Buraya öncelikle beş, dört, bir yazılmalıdır. Bu üç attan sonra altı, iki, üç. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Öncelikle beş, dört, bir. Bu üç attan sonra altı, iki, üç. Dördüncü koşu üç yaşlı Araplar meydan bin iki yüz sentetik. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar son on koşuya göre A F G'de beş kere favori gelmiş. üç kere ikinci at gelmiş. Bir kere sekizinci gelmiş. Bir kere beşinci at gelmiş arkadaşlar. A F G'ye göre arkadaşlar. Burada on bir at start alıyor. on bir Setoşcan Banko arkadaşlar Ahmet Çelik idaresinde. Yanına at yazmak isteyenler, rakip arayanlar. dokuz, beş, sekiz, dört. Tekrarlıyorum arkadaşlar. on bir Banko, rakip arayanlar. dokuz, beş, sekiz, dört. Beşinci koşu dört yaşlı Araplar handikap on beş dişi bin dokuz yüz çim. Arkadaşlar burada da son sekiz koşuya göre iki kere A F G'nin birinci atı gelmiş. iki kere A F G'nin beşinci atı gelmiş. Bir kere A F G'nin ikinci atı gelmiş. Bir kere A F G'nin dördüncü atı gelmiş. Bir kere A F G'nin üçüncü atı gelmiş. Bir kere de A F G'nin yedinci atı gelmiş arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar altılının başlamasına yakın A F G'ye bakıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Beşinci koşu dört yaşlı Araplar handikap on beş dişi bin dokuz yüz çim dedik arkadaşlar. Aynı zamanda ikinci altılının ilk ayağı arkadaşlar. Buraya öncelikle üç, yedi, dört, altı, bu iki, bu dört attan sonra arkadaşlar beş, iki, bir. Sizler de arkadaşlar öncelikle tuttuğunuz atları değerlendirin arkadaşlar. Tekrarlıyorum. üç, yedi, dört, altı, bu dört attan sonra beş, iki, bir. Altıncı koşu üç yaşlı İngilizler şartlı beş, bin beş yüz sentetik on at start alıyor. Arkadaşlar burada da son on koşuya göre iki kere favori, iki kere A F G'nin ikinci atı, iki kere A F G'nin üçüncü atı, iki kere A F G'nin beşinci atı, bir kere A F G'nin dördüncü atı, bir kere de A F G'nin sekizinci atı gelmiş arkadaşlar. Öncelikle buraya dört, bir, beş yazılmalıdır arkadaşlar. Bu üç attan sonra iki, altı, üç. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Öncelikle dört, bir, beş, üç attan sonra iki, altı, üç. Yedinci koşu üç yaşlı Araplı şartlı beş dişi bin iki yüz çim yedi at start alıyor. bir iki ekürüdür. Arkadaşlar burada yedi, beş, bir bana göre bu üç at yeterlidir arkadaşlar. Tekrarlıyorum öncelikle yedi, beş, bir, bir de iki ile ekürü arkadaşlar. Bana göre bu üç at yeterli. Sizler de tuttuğunuz atlarını değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. sekizinci koşu dört ve yukarı İngiliz kısa vade altı Nurettin Karaca koşusu bin iki yüz sentetik yedi at start alıyor. Arkadaşlar burada da dört kere A F G'nin dört kere A F G gelmiş arkadaşlar. iki kere A F G'nin dördüncü atı gelmiş. Bir kere A F G'nin ikinci atı gelmiş. Bir kere de A F G'nin altıncı atı gelmiş arkadaşlar. Dört kere arkadaşlar burada favori gelmiş arkadaşlar. Öncelikle ben buraya arkadaşlar bir, altı, beş bu üç at yazıyorum arkadaşlar. Bu üç attan sonra iki, dört, yedi. Arkadaşlar sizler de tuttu. Öncelikle arkadaşlar sizin tuttuğunuz atları değerlendirin. Oradan sonra arkadaşlar ben ön plana çıkardığım atları değerlendirin arkadaşlar.
Dokuzuncu koşu dört ve yukarı Araplar handikap on beş bin beş yüz sentetik dokuz at start alıyor. Arkadaşlar burada da üç kere favori gelmiş arkadaşlar. üç kere A F G'nin dördüncü atı, iki kere A F G'nin üçüncü atı, bir kere A F G'nin ikinci atı, bir kere de arkadaşlar A F G'nin altıncı atı gelmiş arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar ona göre değerlendirebilirsiniz. Ben burada arkadaşlar üç Sinan Reis banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Sizler de başka bir yerde bankonuz varsa yanına at, yaz, at yazmak isteyenler altı Kızılova arkadaşlar. Sizler de öncelikle arkadaşlar tuttuğunuz atları değerlendirin. Sonra benim tuttuğum atları değerlendirin arkadaşlar. üç Sinan Reis banko arkadaşlar. onuncu koşu üç yaşlı Araplar meydan bin iki yüz sentetik. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar A F G'de son koşuya göre A F G'nin beş kere A F G gelmiş arkadaşlar. üç kere ikinci at gelmiş arkadaşlar. Bir kere sekizinci at, bir kere de beşinci at gelmiş arkadaşlar. Genellikle arkadaşlar yüzde elli yüzde elli favori gelmiş arkadaşlar. Ben buraya dört İlkimtay banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Rakip arayanlar dokuz Bozçelik arkadaşlar. dört banko. Herkese bol şanslar. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.